Merhaba çocuklar. Kimse yok mu? Beni duyan yok mu? Merhaba. Aa, gerçekten kimse yok ya. Oo. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün oynar gözlü portreler yapalım. Başlayalım. Önce A dört kağıdımı alıyorum ve bir portre çizmeye çalışıyorum. Bir erkek çocuğu yapacağım. Kağıdımı uzunlamasına ikiye katlayacağım. Fazla bastırmayın. Kat izi çok net olmasın. Açalım. Şimdi boyuna doğru ikiye katlayalım. Yine bastırmıyoruz. Açıyorum. Şimdi yarısını ortaya doğru katlıyorum. Diğer yarısını da aynı şekilde katlıyorum. Açıyorum. Yüzümüz normalde yumurtaya benziyor değil mi? Onun şekli yumurtaya benziyor. Buraya bir kafa çizeceğim. Bir erkek çocuk çizecektim. Çizmeye çalışayım. Önce kurşun kalemle çizelim ve daha sonra siyah kalemle netleştirelim. Şu çizgiyi biraz geçsin. Çenenin bitimi burada bitsin diye düşünüyorum. Siyah kalemle bunu netleştirebiliriz. Yukarıya saç yapacağım için şimdiden netleştirmeyeyim diyorum. Kağıdımı üçe katladım gördüğünüz üzere. bir, iki, üç ve biraz fazla. Yüzümüzü üçe böldüğümüz zaman simetrik bir görüntü elde ederiz. Şimdi şu kat izini izleyerek, şuradaki kat izini izleyerek buraya bir kaş çizelim. Ve simetriğini de bakın şurada ortada bir çizgi var. Bu çizgini bu sağ tarafa ne çizdiysem diğer tarafa da aynısını çizmeye çalışıyorum.
Ve şimdi yine ortayı takip ederek şu bölüme birinci alın, ikinci taraf burun kısmı, burnumuz hemen hemen burada olsun. Ve gözümüz de kaşımızın hemen altında. Biraz büyük çizelim çocuklar. Bunun simetrisini buraya çizmekte zorlanırsanız bunu böyle bırakın. Şimdi ağzını çizelim. Ortadaki kat izine baktığımız zaman yine dudağımızın şekli bu şekilde. Tabii ben gülen yüz yapacağım için bunu siliyorum. Gülen ağız yapalım. Güzel dişlerini de çizelim. Şimdi bu gözü bu tarafa aynı şekilde çizip keseceğim. Önce boynunu yapayım ve bitireyim. Aynısını da bu tarafa. Ve tişörtü. Saçları. Şimdi bunu netleştirelim.
Hani uzanınca gözünü kapar ya, hani oturunca açar yeniden. Dün sabah oynarken düştü elimden. Küçük kız, küçük kız, söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Küçük kız, küçük kız,
Evet. Şimdi bunu buraya geçirmek için, aynısını geçirmek için bunu dışarıya doğru yine uzunlamasına ikiye katlıyorum.
Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Sormayın halimi,
Şuradan itibaren şu gözün enine doğru yine ikiye katlamış oluyorum. Bakın. Bunu da makasla keselim. Açtıktan sonra karşı tarafa eşit bir şekilde çıktığını göreceğiz. Bakın tıpatıp aynısı. Bunlar kolay yöntemler çocuklar. Bunu da netleştireyim. Şöyle göz kapağı çizebilirsiniz ve biraz da kirpik.
Dinleyin çocuklar, bebeğim var ya, hani Uzanınca gözünü kapar ya, hani oturunca açar
Evet, şimdi bunu boyayalım. Yüzünü ten rengine boyuyorum.
Küçük kız, küçük kız, söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Küçük kız, küçük kız, söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Sormayın halimi, ah neler oldu. Yüreğim sıkıştı, gözlerim doldu.
Çocuklar, portre boydan başlayıp omuzların bitimine kadar çizilmesine portre diyorduk. Şimdi saçlarına geçelim.
Dinleyin çocuklar, bebeğim var ya, hani uzanınca gözünü kapar ya, hani oturunca açar yeniden. Dün sabah oynarken düştü elimden. Küçük kız, küçük kız, söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Küçük kız, küçük kız, söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Sormayın halimi, ah neler oldu. Yüreğim sıkıştı, gözlerim doldu. Başıma gelenler eğer bilseniz, çok üzüntü duyar ağlardınız siz. Vah, vah, seni çok solgun gördük. Vah, vah, gerçekten çok üzüldük. Böyle harap etme kendini. Haydi söyle bize derdini. Dinleyin çocuklar, bebeğim var ya, hani uzanınca gözünü kapar ya, hani oturunca açar yeniden. Dün sabah oynarken düştü elimden. Dinleyin çocuklar, bebeğim var ya, hani uzanınca gözünü kapar Hani oturunca açar yeniden. Dün sabah oynarken düştü elimden. Kırıldı.
Çocuklar şimdi gözlerine geldi sıra. Bir A dört kağıdı alıyorum ve ikiye katlıyorum. Hatta siz yine dört parmağınızı kullanıp o şekilde kesebilirsiniz. Hatta beş par- benim parmaklarım kalın olduğu için siz beş parmağınızı kullanabilirsiniz. Şimdi şu kalan kısımdan da iki eşit, yine iki parmak kadar kalınlıkta olursa daha iyi olur. İki şerit kesiyorum ve bir kenara bırakıyorum. Şimdi bu kağıdımı gözünün arkasına yerleştiriyorum. Şu sağ ve sol kanatlar yine aynı kalınlıkta olsun. Benim üç parmağıma denk geliyor. Üç parmak, üç parmak bakın. Kulak yapacağım. Bu kağıdı yine gözlerin ortasına gelecek şekilde yerleştirelim. Evet. Kulağı çizmek için şu kulağımızın başladığı yer gözümüzün şu başladığı yerden itibaren çiziliyor ve burnumuzun bitimine doğru bitiyor. Bakın gördüğünüz üzere şurada katlanmış izi duruyor. Şu kat izine doğru şu kağıdı yerleştirirsek daha iyi olur. Şimdi kulağımızı çizelim.
Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Sormayın halimi, ah neler oldu. Yüreğim
Biraz büyük oldu. Bunu küçültelim.
Gelenler eğer bilseniz, çok üzüntü duyar.
Ve içindeki detayları çizmeye çalışalım.
Seni çok solgun gördük. Vah, vah, gerçekten çok üzüldük. Böyle harap etme kendini. Haydi söyle bize derdini.
Ten rengimizi alıp içine boyayalım. Bu kulağın içini boyadıktan sonra şuraya kadar yaklaşık şöyle yine üç parmak kadar boyayabilirsiniz.
Hani uzanınca gözünü kapar ya. Hani oturunca açar yeniden.
Sabah oynarken düştü elimden. Kırıldı.
Şimdi de bunu kesmeye çalışalım. Şu kalan kısımları kesebilirsiniz.
Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Küçük kız, küçük kız, söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin.
Biraz daha.
Halimi, ah neler oldu? Yüreğim sıkıştı, gözlerim doldu. Başıma gelenler eğer bilseniz, çok üzüntü duyar ağlardınız siz.
Göz bebeğimizi çizmeye başlıyorum. Önce hafif çizgilerle yapın. Sonra netleştirin. Şimdi tahta kalemini alıp netleştiriyorum. Ve içine biraz ışıltı yapalım. Bir, iki yuvarlak, iki daire ve ortasına bir siyahlık. Şimdi de gözümüzün rengini hangi renk istiyorsak ona boyayalım. Ben mavi boyamak istiyorum. Tekrar deneyelim. Bakın gözlerimiz hemen hemen oldu.
Bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Sormayın halimi, ah neler oldu? Yüreğim sıkıştı, gözlerim
Çocuklar şimdi bunun, bunu kaydırmadan arkasını çevirip daha önceden hazırladığım iki şeridi, aynı uzunluktaki iki şeridi buraya yapıştıracağım. Filitimi aldım. Sadece şu uç kısımlara yapıştırıcı sürüyorum. Ve yapıştırıyorum. Birini sağa, birini de diğer sola yapıştıracağım. Ama bunun tabii hareket etmesi önemli çocuklar. Sadece uç kısımları. Aynı boyda olsunlar, aynı hizada. Evet, yapıştırma işlemi bitti. Bunu rahatlıkla kaydırabiliriz. Çevirelim.
Evet çocuklar, şimdi de küçük bir şaka yapalım. Çocuklar, A dört kağıdını şöyle dört parmak kalınlığında bir çizgi çekelim. Ve daha sonra buraya doğru katlayalım. Dört parmak olacak. Şu biten kısma da hafif bir çizgi çekelim. Altına gö- göz çizeceğim. Önce kurşun kalemle çizelim çocuklar. Yanlış yaparsak silme ihtimalimiz olur.
Başıma gelenler eğer bilseniz, çok üzüntü duyar ağlardınız siz. Vah vah, seni çok solgun gördük. Vah vah, gerçekten çok üzüldük. Böyle harap etme kendini. Haydi söyle bize derdini. Dinleyin çocuklar, bebeğim var ya, hani uzanınca gözünü kapar ya, hani
Şimdi de aşağıdaki kağıdı da şu biten kısma kadar katlayabilirsiniz. İyice kapansın. Bunu açalım. Şimdi dilimizi çizelim. Önce ağız. Ağzı hemen hemen şunun ortasına denk gelecek şekilde yapabilirsiniz. Buradan başlayan bir dil yapalım. Aşağı sarkıtalım. Ortadan da bir çizgi çekelim. Buraya da şirin iki diş yapalım. Biraz da gülümsesin. Çillerini de ekleyelim. Şimdi geldi gözümüze. Önce bir yuvarlak çizelim. Göz bebeğimizi hafifçe çiziyoruz. İsterseniz şaşı da yapabilirsiniz çocuklar. Biraz farklı olur. Işıltı verelim çocuklar. Şimdi de kirpiklerini yapalım.
Küçük kız, küçük kız, Söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Dün sabah bekledik,
Kapatıp şu yukarıdaki çizgiye bir tane kapalı göz yapalım. Kirpiklerini de ekleyelim.
Sormayın halimi, ah neler oldu. Yüreğim sıkıştı, gözlerim doldu.
Ve aşağıya da düzgün bir yüz ifadesi çizelim.
Çok üzüntü duyar, ağlardınız siz. Bak, bak, seni çok solgun gördüm. Bak, bak, gerçekten çok üzüldüm. Böyle
Ve küçük damlacıklar yapalım.
Söyle bize derdini. Dinleyin çocuklar, bebeğim var ya. Hani
Evet, çizimimiz bittikten sonra boyama işlemine geçelim.
Oturunca açar yeniden. Dün sabah oynarken düştü elimden. Küçük kız, küçük kız, söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Küçük kız,
Şimdi de gözlerini maviye boyayalım. Siz istediğiniz renge boyayabilirsiniz.
Neredeydin? Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Sormayın halimi.
Boyama işlemimiz bitmek üzere. Son olarak şu damlacıkları boyayalım.
Başıma gelenler eğer bilseniz, çok üzüntü duyar ağlardınız siz.
Boyama işlemi de bitti. Küçük denemeler yapalım. Size iyi eğlenceler çocuklar. Hoşça kalın.